Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere biliyorsunuz ki kanlı ay tutulması var. O nedenle bakalım güncel enerjilerde e, neler var ve bize ne getirecek? En önemlisi bize ne getirecek bu enerjiler? Hemen hızlıca kartlarımı karıştırıyorum. Alma verme dengesini korumak için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli ve değerli. Evet, hızlıca kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım kanlı ay yedi Eylül tarihindeki kanlı ay bize ne getirecek? Hop, enerjiler bayağı karışmış arkadaşlar. Evet. Evet. Yaralarımızdan iyileşeceğiz arkadaşlar. Bu yeni ayda, kanlı yeni ay bize bunları iyileştireceğini söylüyor kartım. Öncelikle evet, çok acılar çekmişsiniz diyor ama iyileşeceksiniz diyor. Önümüzde biri var. Bu kişi bayağı varlıklı birisi olabilir. Böyle bir kişiyle tanışacak olabilirsiniz. Tılsım şövalyesi geldi. Tabii ki bizler kupa kraliçesi, anaç, işte öğretmeyi seven insanlarız. İşte sevgili, işte fedakar insanlarız. Bunu söylüyor. Eğer bu kişiyseniz. Karşınızdaki kişi biraz stratejik ilerliyor arkadaşlar. Ee, bir yüzleşmeniz olacak. Mahkeme kartı çok sık çıkıyor şu sıralar. Ya da adalet ya da aldık, yani alamadıklarınızı alacaksınız, öyle söyleyeyim. Ee, bir anda bir mesaj gelecek birisinden ya da bir kişiden, bir yardım ya da bir haber alacaksınız diyor. Ee, akışta kalın diyor kartlarım. Kartlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.